Ruhum, ben biraz daha şarap istiyorum.
Tabii hayatım, nasıl istersen.
Hadi bakalım. <laughs> Tamam yeter. Sağ ol ruhum benim.
Bana bak aşkım, eğer o kadın hala manyaklıklarına devam ederse mecburen Gözüm ablanın tavsiye ettiği çözümü uygulayacağız.
Neymiş o çözüm?
Ölen kocası sana benzediği için seni o sanıyor. Biz de seni Zeynel'den ayırmak için fiziksel özelliklerini biraz değiştireceğiz.
Ee, ne dediğinden hiçbir şey anlamadım ama neyse sonunda bu iş hallolacaksa evet. Tamam kabul ediyorum. Ha, buyurun kapı. Kesin o Zeynel Kolik Macide Hanım gelmiştir. Bir bakayım ben şuna.
Ya dur hayatım, acele etme. Aa, dur bakalım o mu değil mi?
Ne oldu? Bak.
Evet, gelen Macide.
Ah! Ne yaptın bana?
Planı uygulamaya başladım.
Ah! <laughs> Yeni türkünün solistine benzedim ya, şu hale bak. Tak etti canıma.
Merhaba tatlım. Bugün iş yerinde olanlar için çok üzgünüm. Sana en sevdiğin tatlıdan yaptım.
Ha, en sevdiğim tatlı mı? Neymiş bakayım o?
Hmm. Tel kadayıf.
Ne? Te- tel kadayıf. Ben ne- nefret ederim. Hiç sevmem tel kadayıfı. En sevmediğim tatlıdır. Çünkü ne zaman tel kadayıf yesem böyle saçlarımı yiyormuş gibi oluyorum. Gördüğün gibi benim saçlarım böyle kıvır kıvırdır aslında. Artık beni e, Zeynel'e benzetmekten vazgeçersin. Ha?
Birincisi Zeynel de kadayıftan nefret eder. Seni denemek için yaptım tatlım. İkincisi şu fotoğrafa bir bakar mısın?
Oh, oh, yok, yok artık deve, çüş, yuh.
Ay kafayı yiyeceğim ya. Ya biz çok şanssızız aşkım ya da bu kadın çok şanslı.
Artık senin Zeynel olduğuna yüzde yüz eminim canım.
Ben de Mazhar olduğuma yüzde iki yüz eminim canım. Neyse ben sizi tutmayayım. Siz şimdi evinize gitmek istiyorsunuzdur. Hadi.
Hayır, öyle bir şey istemiyorum.
Yo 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 istiyorsundur. Hadi güle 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 güle.
Aa, Zeynel'cim bir dakika canım.
Ya Zeynel olsam bir dakika durabilirdim ama Zeynel olmadığım için bu teklifini geri çeviriyorum. Hadi güle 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 güle.
Ama, ama tatlım Zeynel'im.
Aa, tatlım matlım yapma hadi hadi doğru evine komşu güle güle komşu hadi. Ay yani.
Eğer biraz daha bu evde durmuş olsaydı onu önce besili bir köpek yapıp ondan sonra da uzak doğu mutfağına gönderecektim vallahi.
Ya aşkım şöyle düşününce aslında kadına hak da veriyorum ya. Ne yapsın? Ölen kocasını hala seviyor ya.
Ama ben de kocamı çok seviyorum.
E güzelim ben de ne yapayım bu kadar rağbet hangi birine yetişeyim ya? Ah, ah, ah. Geldi galiba gene eyvah.
Dur bakayım o mu?
Aman bu gelen ailenizin salağı.
Aa, Reyhan mı? <laughs> Olsun. Gördüğün gibi o da kadın ve <laughs> kadınlar sürekli benim kapıda. Geldim Reyhan, geldim. Geldim güzelim, geldim. <laughs>
Mazhar Bey! Ha! Ee, Mazhar Bey denilen Zeynel Bey yok mu?
Yok.
O zaman söyleyin o Mazhar denilen Zeynel Bey'e onu son kez affediyorum. Derhal nikah masasını hazırlayıp beni oturup beklemesini istiyorum, o kadar.
Olur söylerim Reyhancığım.
Uy, salak bu ya. Ha!
Ne?
Aklıma gelmişken söyleyeyim. Söyleyin o Mazhar Bey denilen Zeynel Bey'e o Macide denilen kadın salayla evlenmesin.
Ha, anlaşıldı. Yani olur söylerim. Hadi güle güle.
O kadar.
O kadar. Tamam hadi Reyhan.
O kadar. Kesin kararlıyım.
Sinirlenme. Sen asabını bozma. Zaten sinirlerin gergindir senin. Hadi. Aa, <laughs> hoş geldin.
<laughs> Merhaba Mazhar Bey evladım.
Baba hoş geldin.
Oo, yeni saçlarını güle güle kullan. Yalnız bu saçların şampuan masrafı çok fazla olur. Dikkat et.
Ya, kestireceğim zaten ya.
Ey, aman Allah'ım, kadayıf. Sen yemiyorsan ben yiyebilir miyim?
Bu hepsini ye. Afiyet olsun baba. Ruhsarcığım ya şunu da versen. Çok sıkıldım sıkıldım hadi.
Ay seni şu saçlarından kurtarayım bari.
Ah, ay. Sağ ol Ruhsarcığım sağ ol.
Ay, yağmurlar kesiliyor aşkım, benim gitmem lazım. Bu arada o manyak kadın gelebilir, seni bari değiştireyim öyle gideyim.
Yani, evet Ruhsar hadi yap bakalım bir şeyler. İyi tamam tamam hadi güle güle. Bana bak dikkatli git. Şimdi don yapmıştır kayarsın. Fazla sürat yapma.
Harika olmuş. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Hadi oğlum ben kaçıyorum. Çok önemli bir işim var çünkü.
Güle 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 baba güle güle.
Görüşürüz.
E, tamam yine gel ha kadayıf bol alırız ya biterse alırız.
Merhaba. Aa, kulaklarım.
Artık beni eski kocan Zeynel'e benzetmekten vazgeç. Aramızdaki o büyük farkları görüyorsundur umarım.
Aranızda kesinlikle hiçbir fark görmüyorum şekerim. İşte kanıtı da burada.
Maşallah orada da maden var galiba. Sürekli bir resim çıkarıyorsun. Aa, hayır olamaz. Ne manyak herifmiş bu Zeynel ya.
Aa, niye kendine manyak diyorsun Zeynel'cim? Sen bal gibi Zeynel'sin.
Ya değilim. Ben Zeynel falan değilim. Ben basarım Zeynel değilim. Zeynel olmak istemiyorum. Bir insan zorla Zeynel yapılır mı? Git kim Zeynel olmak istiyorsa onu Zeynel yap. Ben istemiyorum.
Aa!
Ne oldu?
Aa! Sen kadayıf, kadayıf, sen, sen kadayıfı yemişsin.
Ha, ha, ha. Evet yedim ha. Hani bak sen söylemiştin ya Zeynel kadayıftan hiç hoşlanmaz beğenmez diye. Tam tersi ben bayım bayım bayılırım sana yalan söylemiştim. Bu kadayıfın da hepsini yedim bak bir lokma bile bırakmadım. Tamam Zeynel değilim anladın değil mi? Oh! Allah seni kahretmesin Zeynel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El